Bugün sizlerle birlikte e, kuzenime bu kitabı tanıtacağım. Ondan sonra da Türkiye ile İran'ı savaştıracağız veya daha da başka ülkeleri şey savaştırabiliriz. Bak burası Afrika.
Hı hı.
Burası Doğu Amerika. Burası Güney Amerika. Bu pembe, bak bu pembe yer Güney Amerika.
Tamam.
Hmm. Burası da Avrupa.
Tamam.
Burası Asya. Burası neydi? Okyanusya aynen. Okyanusya burası. Sana biraz sayfalarını göstereyim, tamam mı? Arkadaşlar ben ilk baş şunu okuduğumda çok midem bulandı. Markette işte salyangoz çok tüke- tüketilen bir yiyecek. Meydandaki yiyecek satan arabalarda uç, haşlanmış salyangoz satıcılarından bol bol. Arkadaşlar gerçekten <coughs> çok iğrenç. Bir de şunu okuyayım size. Fas'ta en çok tüketilen içecek nane çayı. Demliklerde şekerle demlenen nane küçük su bardaklarında içiliyor. Yemekten sonra sıcaklayınca ve sohbet ederken hep nane çayı içiliyormuş. Bir de şunu okuyayım sonra da geçeyim buraya. Marrakeş'teki geleneksel evlerin ismi Riad. Riadlar ortasında küçük bir avlu olan etrafı odalarla çevrili küçük konaklara benziyor.